Mahmut Övür. Ümit Özdağ ile Buldan aynı safta. Sonunda siyaset için her yol mübah diyen Kemal Kılıçdaroğlu, göçmen düşmanlığına sınır tanımayan çıkışlarıyla bilinen Ümit Özdağ'ı da yedili koalisyona katarak ne kadar çaresizlik içinde olduğunu gösterdi. Görünen o ki baharlar gelecek diye çıktığı siyasi yolculuğunu ilkeli bir çıkış yapan Sinan Oğan'ın dediği gibi payızla yani sonbaharla noktalayacak. Böylece Türkiye'yi iki belediye başkanını da dahil ettiği 10 kişilik vesayet konseyi ile yönetecek. Siyasi tarihimizde hatta dünya siyasetinde örneği olmayan ürkütücü ve kaotik bir tablo bu. Siyasi pazarlık açısından Güneş Motel skandalı bile bunun yanında temiz kalır. Ortada ne ilke kaldı ne de siyasi etik. Bir yanda terörü meşrulaştırmak için canhıraş çalışan HDP PKK, bir yanda İYİ Parti ve FETÖ, bir yanda da Kılıçdaroğlu seçimi kazanırsa HDP PKK iç savaş çıkartır diyen Ümit Özdağ. Öte yanda CHP listelerinden seçilen, seçmensiz ama bir o kadar ihtiraslı Demokrat Parti, DEVA, Gelecek ve Saadet Partileri. Bu kaotik tabloya bir de sütre gerisinden ateş eden ABD ve Avrupa Birliği'ni ekleyin. Ülkeyi hangi tehlikelerin beklediğini söylemeye bile gerek yok. Sürekli kriz üreten bir yapı olduğunu biliyoruz. Ve her dakika bir kriz çıkması kimseyi şaşırtmayacak. Durumu en çarpıcı biçimde sonradan CHP'li Abdüllatif Şener özetledi. Meclis çoğunluğu Cumhur İttifakı'ndayken açıkça şunu söyleyeyim. Kemal Bey seçimi kazansa da verdiği sözlerden hiçbirini gerçekleştiremez. Sadece o değil, kayyum pazarlığı yapan HDP'liler bağırmaya başladı. İlk tepki eski HDP milletvekili Profesör Doktor Erol Katırcıoğlu'ndan geldi. Ümit Özdağ İçişleri Bakanı mı? Umarım bu saçmalığı yapmazlar. Kılıçdaroğlu'nun attığı en vahim adım olur ve kaybeder. Bizden söylemesi. Düşünsenize, dün Kandil'le birlikte İmamoğlu ve Yavaş'ı başkan yaptıklarını söyleyen Pervin Buldan ve arkadaşları, şimdi ırkçı diye suçladıkları Özdağ, solcu YSP oylarıyla bakan yaptıracak. Bu arada Yürü Bay Kemal diye gaz veren Selo da Özdağ'a destek çıkarsa hiç fena olmaz. HDP'ye oy veren Kürtler bu kez çok daha sert bir tokat atarsa hiç şaşırmayın. Bu tablo aslında ülke yönetimi açısından ne kadar risk taşıyorsa, muhalefet siyasetinin değişmesi açısından da bir o kadar fırsat sunuyor. Çünkü bu tablo statükocu siyasetin kıyamet işareti. Bir anlamda Türkiye'nin normalleşmesinin önü açılacak. İsteseniz bile birbirine düşman bu kadar siyasi yapıyı bir araya getirmek kolay değil. Yılanla aynı torbaya girmek gibi bir şey. Hepsi de eski Türkiye partileri ve batıcılar. Bu aynı zamanda Başkan Erdoğan'ın siyasi başarısı. Muhalefet onun değişin çağrısına uymadı ama bir torbaya girerek ortak gidişlerinin yolunu açtı. İşte 28 Mayıs bu nedenle tarihi bir gün. Şimdi onları toptan gönderme zamanı. Hem o batıcı zihniyeti hem onların ürünü darbelerin anası 27 Mayıs'ı aynı anda. 28 Mayıs'ta tarihin çöp sepetine göndermek ve Türkiye yüzyılına yakışan yeni bir tarih yazmak mümkün. Bu fırsat kaçmaz. Mahmut Övür.
Yusuf Dinç. Türkiye'nin seçimi arz yönlü iktisat mı, talep yönlü iktisat mı? Seçmen tercihinde ekonominin rolü tartışmaları 14 Mayıs seçimi için devam ediyor. Tercihte ekonominin etken olup olmadığı üzerine düşüncelerimle ilgili daha önceki yazımda kısa bir değerlendirme yapmıştım. Bu konu seçmeni aşağılamayı adet edinenlerce bir enstrüman olarak da kullanılmaya başladığından konuyu biraz daha derinleştirmek istiyorum. Evvela şurada anlaşalım. Karar verirken Millet İttifakı seçmeninin ne kadar ekonomiyi temel çıpa olarak aldıysa Cumhur İttifakı seçmeninin de en az o kadarı almıştır. Millet İttifakı ekonomi temalı bir kampanya sürdürmedi. Sola saptı, sonra sağ. Enflasyonu amacına ulaşmak için bir kaldıraç olarak kullandığını çok belli etti. İnandırıcı olmayan yaşam tarzı meselesine geldi, dayandı. Hele kampanyasını yaşam tarzıyla da sürdüğü refahla da en konforlu kesim olan paparazzi temalarıyla işletmeye çalışınca yapmacıklığı ayyuka çıktı. Bir de yola fiyatı kendiliğinden düşecek olan, fiyatının düşmesi için hiçbir şey yapamayacağı soğanla çıkınca yelkeni rüzgarsız kaldı. Cumhur İttifakı kampanyasının ekonomi başlığında ise yapısal sorunları çözmeye odaklandığı gelişmeleri vurgulamasıyla dikkat çekti. Enerji, teknoloji, sanayi, eğitim, sağlık, çevre yatırımları somutlaştırıldı. Somutlaştıkça seçmenine özgüven verdi. Ekonomideki sorunlara yapısal çözümler vaat eden bu yatırımlar gelmese ve hatta devamının gelmeyeceği düşünülse Cumhur İttifakı seçmeni oy tercihini farklı yapabilirdi. Bu tavırdaki bir seçmen gene de adres olarak Millet İttifakı'nı görmezlerdi. Bu ancak üçüncü bir yol ile mümkün olurdu. Şimdilik gerek duyulmadığı için siyaset çeşitlenip üçüncü bir yolda oluşmadı. Seçmen potansiyelini anladığı Sayın Cumhurbaşkanı'ndan bu ülkeye yapabileceklerinin tamamını istiyor. Bunları almadan vazgeçmez, bırakmaz. Şimdi seçmene sunulan tercihleri geriye atılmış ancak bugün yeniden açılması gerektiği anlaşılan bir çerçeveden tartışayım. Cumhur İttifakı temelde arz yönlü ve kalkınmacı bir iktisadi yaklaşım talep ediyor. Millet İttifakı ise talep yönlü bir iktisadi yaklaşımı benimsiyor. Arz yönlü iktisadi yaklaşım kıtlık sorununa üretimle çözüm arar. Cumhur İttifakı bu yaklaşımını emeğin verimini artırmak ve kapasitesini güçlendirmek için kalkınmacı yatırımlarla da destekler görünüyor. Üstelik yaklaşımını sosyal adaleti tam sağlamak üzere arz yönlü iktisat için eksiklik olarak görülen sosyal devlet harcamalarıyla güçlendiriyor. Bu haliyle talep yönlü dünyada paradigmayı tartışmaya açan ve çerçevesi çok çok güçlü bir iktisadi tavır toplamı sunuyor. Kendi zaviyemden sosyal adaleti sosyal devlet yerine sosyal toplumla güçlendirmeyi öncelese tam mükemmel bir kompozisyon sunulduğunu değerlendirirdim. Millet İttifakı ise çok farklı bileşenlerden oluşsa da şüphesiz ki ana akım talep yönlü bir iktisadi yaklaşıma yerleştirilebilir. Talep yönlü iktisat ekonominin içine düştüğü zorlukları yerine göre talebi şişirerek yahut baskılayarak dengelemeyi vaz eder. Talebi baskıladığında ortaya çıkacak zorluğu yönetmek için alt gelir grubunu koruyacak maliye politikalarını işletmeyi esas alır. Yani para politikasıyla bozmayı, bozduğunun bir kısmını maliye politikasıyla düzeltmeyi önerir. Talep yönlü iktisatla ekonomi üretim açığı veriyorsa çözüm üretmek mümkün değildir. Tüm dünyada ve Türkiye'de olduğu gibi. Talep yönlü model mali güçle refah sunmaz, krediyle refah algısı vaat eder. Borca dayalı bir denklem ortaya çıkarır. Borç buldum denilen yerlerden Timothy Ash'ın açıklamalarından anlaşılacağı üzere eli boş dönülmüşse talep yönlü yaklaşım çözüm değil, çözümsüzlük anlamına gelir.
Üstüne mali enstrümanlarını alt gelir grubundansa her haneye bir altın gibi herkese yöneltmeye vaat eden söylemler bu problemle birleşirse toplum sosyal adalet değil, sosyal adaletsizliği kucağında bulur. Hadi iyi gitti, borç bulundu diyelim, gerçekte elde edilen ertelenmiş bir kriz olur. Eninde sonunda borç daha büyük bir krize dönerek ekonomiyi paçasından yakalar. Esasen talep yönlü iktisat gelişmekte olan ülkelerde değil, gelişmiş finansallaşmış ülkelerde işlevsel görülebilir, o da kısmen. Bence Türkiye ekonomisi dinamiklerinde rasyonel tercih Cumhur İttifakı'nın sunduğu bileşendir. Bu bakımdan seçmenin oyunu kullanırken ekonomi başlığında rasyonel bir tercih yaptığını kabul etmek gerekir. Gerisi Cumhur İttifakı'nın çizdiği doğru çerçevenin gereği olan politikaları şimdilik nedenle başarıyla uygulayıp uygulayamadığı ve bundan sonrası için hangi sanatlı idareyi gösterip gösteremeyeceği meselesidir. Millet İttifakı bu doğru çerçeveyi reddetti. Türkiye'nin gerçekliğine sarılmadı. Aleyhine gitti. Çünkü ekonomiyi kendi amaçlarının kaldıracından öte bir yere hiçbir zaman konumlandırmamıştı. Alt gelire süt içebilin yeter, orta gelire sayemizde otomobil alabileceğiniz için şükredin anlamına gelen önerilerde bulundu. Bir vizyon ortaya koyamadı. Oysa arz yönlü ekonomi önerisiyle Cumhur İttifakı tüm Türkiye'yi dünya ölçeğinde üst gelir grubuna taşımayı hedefine koydu. Bu sayede seçmeni cezbetti. Mesele yurt dışından kim daha iyi borç bulur meselesi değil artık. Ekonomik bağımsızlık ve müreffeh Türkiye meselesi. Yusuf Dinç.